Allah'ım Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat eyle. Öyle bir salat ki o salat vesilesiyle bizi bütün korku ve afetlerden koru. Allah'ım bütün ihtiyaçlarımızı bu salat ile gider, bizi bütün günahlardan temizle. Bu salat ile bizi derecelerin en yücesine yükselt ve onun vesilesiyle bizi ölümden sonra bütün hayırların en son noktasına ulaştır. Amin. Rabbim bu mübarek cuma günü bu salat ile bizi belalardan, gelecek musibetlerden muhafaza eylesin. Rabbim rızkımızı bol ve bereketli eylesin. Bu salat ile bizleri düşmanların şerlerinden, şerlilerinden, vesveselerinden, her türlü sıkıntılarından, fitnelerinden muhafaza eylesin. El Fatiha ma'as salavat.